Hayırlı akşamlar. İsminizi öğrenebilir miyim?
Diren Doğan ismim.
Diran Doğan.
Evet, Diren Doğan.
Zor da bir isminiz varmış. Nerelisiniz?
Dersim Tunceliyim aslen.
Tunceli. Peki Tunceli bir kardeşimiz olarak önümüzde 1 Kasım seçimlerini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Tekrar bir koalisyon sürecine gireceğimizi düşünüyorum. Süreç olarak sıkıntılı ve dramatik bir süreçten geçiyoruz. Ama tekrardan çok büyük neticeler alacağımızı düşünmüyorum.
Yani 13 yıllık AKP iktidarının bu seçimde son bulacağını düşünüyor musunuz?
Yani yok, hayır, büyük bir kitlesi var AK Parti'nin Türkiye'de. Fakat istediği oyu alabileceğini düşünmüyorum. Çünkü halkın özel nedenleri var. Son zamanlarda yaşanan olaylardan dolayı, KHK'lerinden dolayı. O kadar büyük bir oyu toplayacağını düşünmüyorum. 270 milletvekiline geçeceğini düşünmüyorum açıkçası.
Peki sana bir soru soracağım. Dersimliyim dedin, Tunceli demedin. Geçmişte sence Dersim'e yapılan bir haksızlık var mıydı?
Tabii ki de orada yaşananlar var, gerçekler var. Fakat zamanı, tarihi öyle bir değerlendirmemiz lazım ki tarihçilerle, bu iş için okumuş, bunun için doktora yapmış uzman kişilerle, şu günün, bugünün dramatik siyasi süreçleriyle geçmişi yargılayıp bizim insanımızı, oradaki insanı, milletini üzmenin hiçbir manası yok. Bunun üzerinden acılar çıkarmanın, bunun üzerinden siyaset yapmanın hiçbir anlamı yok. Zaten yaşanan problemler var, üzüntüler var, geçmiş üzüntülü. O yüzden sadece bu konuda...
Şimdi şöyle bir soru daha sormak istiyorum. Geçmişte Türk milleti bu sıkıntıları yaşadı. Bugün de baktığımız zaman Orta Doğu'daki ülkeler aynı sıkıntıları yaşıyor. Bu sıkıntılar neden hep Müslümanların başına geliyor?
Çünkü neden? İslamiyet, dinimiz çok güzel bir din. Ve çok kullanılmaya, duygusunu kaptırmaya çok açık, kapıları açık bir din. İnsanlar duygularıyla sürekli bu İslamiyet üzerinde düşünce, fikir ifadelerini ifade ediyor ama tabii bu süreçte biz dışa bağımlı ülkelerden biri olduğumuz için başka ülkedeki mandaterim denilen olayı isteyen emperyalist güçlerin çok rahat oyununa gelebiliyoruz. Bugün baktığınızda işte bir Avrupa'da bir savaş yok. Uzun yıllardan beri bizim topraklarımızda her zaman savaş var. Çünkü bunun tek nedeni insanoğlunun, bizim insanımızın duygularını menfaatleri uğruna, siyasi düşünceleri uğruna birçok şekilde kaptırabilmesi.
Peki İslam coğrafyasında birlik ve beraberlik hakkında ne söylemek isterdiniz?
Çok isterdim. Yani bize yakışan çok güzel şeyler var bu ülke topraklarında. Bütünlük var, müthiş bir zenginlik var. Dinimiz çok güzel bir din, merhametli bir din.
Tarihte eşi benzeri olmayan ama gelin görün ki işte siyasi iktidar davaları bu zamanda artık birçok şeyin önüne geçmiş, insanlığın ve toplumun bütün manevi duygularını yerle bir etmiş. Tamamen çıkar amaçlı kurulan bir araç haline gelmiş.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz kardeşimize. İnşallah en yakın zamanda birlik ve beraberlik oluşur diyoruz.
Amin inşallah. İnşallah. Tek dileğim budur.
Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar. Sağ olun.
Kendine iyi bak.
Teşekkür.